Günaydın direniş dostlar. Bugün direnişimizin beş yüz yetmiş dördüncü günü. Her zaman olduğu gibi yine direniş alanımız olan Şişli Belediyesi'nin önünde olmaya devam edeceğiz. Dün Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda Nusret Tanrıverdi, K Y K'ya e, kapının önüne konan e, bir öğretmen, öğrencilerin başında ders vermesi gerekirken Özgürlük Meydanı'nda işimi geri istiyorum diye söylem yaparken faşist A K P'nin polisleri sürükleyerek gözaltı yaptılar. Dönüyoruz buraya. Burası da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediyesi. Burası da Şişli Belediyesi. beş yüz yetmiş dört gündür biz de buradayız ve olmaya da devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi de ve onun belediye başkanı da bizleri burada polislerle sürükleterek, gözaltı yaptırarak da burada durmamamız için zorluyorlar. Ama mahkemelerimi kazanmama rağmen ben e, üst mahkemeye de gitme hakkı da olmamasına rağmen hala Muammer Keskin ve Cumhuriyet Halk Partisi işçi düşmanlığına devam ediyor. Şimdi dostlar soruyorum herkese. Cumhuriyet Halk Partisi ile A K P'nin ne farkı var? Evet, A K P bir faşist bir partidir. Ülkeyi bu e, zulüm yaparaktan yönetmeye çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne farkı var? Bir eşi de Cumhuriyet Halk Partisi. O da bir faşist parti, o da bir faşist parti. Ama bunlara boyun eğmeyeceğim. İşimi ve aşımı alana kadar burada direnmeye devam edeceğim. Bir işçi düşmanı Muammer Keskin'e e, baş edemeyen bir genel başkan Kemal Kılıçdaroğlu hiç ülkeyi yönetmeye talip olmasın. Daha kendi partisini yönetemeyen adam ülkeyi yönetemez. Ne yaparsanız yapın size boyun eğmeyeceğiz. Sen de faşistsin, A K P de faşist. Bu böyle biline.